Bu şu tarafta bir şey yapıyordu Hasan. Şu arkada ayaklı bir ışık var ya bak, tam şu arkamda bak. Eğilirken affedersiniz o ışığa oturdu Hasan.
Tam öyle düştüm sayılır oraya.
Ona düştü. Oradan bir şey kasayı topluyordu. Ha, Mahmut'un kasasını topluyordu galiba.
Evet. Kabloları çıkartıyordum oradan.
Oradan bir şey çıkartıyordu ya da bir şey ışık mı değişti? Bir şey yapıyordu yani, tam hatırlamıyorum. Sonra kalktı. Ne yapıyorsun lan dedim Hasan. Hatta şaka falan yaptım onun üstüne.
Hatta güldüm, şakaya da güldüm o sırada.
Şakaya da güldü falan. Döndü falan filan. Sonra aradan böyle bir 10 saniye sonra Hasan bana döndü. Abi çat diye gitti böyle. Yere doğru bayılıyor. Biraz tuttum galiba ben Hasan'ı. Tam hatırlamıyorum. O anki panik haline girdim ben. Tuttum. Bayıldı adam. Hasan.
Efendim.
Tekrardan geçmiş olsun kardeşim.
Benim içinden uçak geçirdi biliyor musun Çağrı abi? Kimse niye yapmadı diyordum. Aynı anda düşmüşüz.
Arkadaşlar ilk yardım öğrenin.
İlk yardım öğren abi. Hadi deli oğlum. Kapat abi, ciğerimiz parçalandı, kapat.
Belki de bizdedir.
Geldim.
Hadi inşallah oynayalım.
Hadi. Zaten Çağrı abi kötü başlamıştı Karaman yüzünden.
Katılmadı benimki.
Kanmıyor.
Bir daha denenesin.
Bir daha.
Social...
Abi sana sağlam bir çakmak lazım. Seni de sağlam bir sikmek lazım.
Burada mısın başlamış?
Ya Alik. Bütün çakmakları almışsın amına koyayım Alik.
Ya bu ses ne ya?
O ses ne
ya? Çakmakları almışsın Alik. Bize bir sıçma hikayeni anlat.
Alik evde anons
Arayamaz adam araya çakmak.
Lan gavat. Anlat bakalım sıçma hikayeni.
Başladı mı? Başladı mı?
Başlıyor.
Bug'lı olamaz mı? Kişi sayısı kısmı bug'lı olamaz mı?
Geçen oynadığımızda kaçtık onu bilmiyorum.
Bu çakmak neredeymiş?
Alik'te.
O Ali'yi sikeceğim o Ali'yi.
Alik'e götürüyor.
He?
Ya benim çakmağım abi.
Onları Alik'e götür, onları götüne soksun Alik. Sen sokma, bayılıyorsun. Alik soksun.
Ya senin amına koyayım ya.
Bak Mami bir 8'li lobi yap, bir de öyle deneyelim son.
Deneyin deneyin.
Olmadı ben Çağrı abi banlatayım LoL'de.
Yağmur bacım niye gülüyorsun?
Bir daha Ali kur bakayım, bir daha deneyik. Öyle.
Vuruyorum.
Kankans niye gülüyorsun?